Merhabalar. İngilizce dizi izleyerek İngilizce dil becerinizi geliştirmeye, yeni kelimeler ve günlük ifadeler öğrenmeye ve en önemlisi İngilizceye maruz kalarak dil edinimi yolculuğunuzdaki en önemli adımı atmaya hazır mısınız? Bu videoda The Big Bang Theory'den çok eğlenceli bir bölüm izleyeceğiz. Ve bu bölümün içerisinde geçen kelime, kalıp ve kültürel ifadeleri beraber inceleyeceğiz. Aklınızda bulunsun. Videonun sonunda bu videoda göreceğimiz kelime ve ifadeleri özet geçiyorum. Daha önceki dizi izleyerek İngilizce öğren bölümlerine ise şuradan ulaşabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Bu bölümde Bill Gates bir konferansa katılmak için şehre gelmiştir ve tesadüfe bakın asistanı olarak Penny çalışacaktır. Leonard ise çocukluğundan beri Bill Gates hayranıdır ve bu fırsatı kaçırmamakta kararlıdır. Bu kadar bilgi şimdilik yeter. Hadi gelin neler olduğunu beraber izleyelim.
Even if I wanted to introduce you, there is no room in his schedule. I mean, look, look at this itinerary. I meet him at his hotel first thing tomorrow morning. Then we're on the go all day long.
You're right, guys. This is her job. We need to respect that.
Thank you, honey.
Proud of you.
Love you.
I totally just saw what hotel he's staying at.
What are we waiting here for?
For Penny to walk down the stairs, get in her car, and drive away.
Right, smart. <clears throat> Is that long enough?
She's pretty quick. Let's go.
What would you do if you had a billion dollars?
Same as Bill Gates. Try to make the world a better place. But I do it in a working Iron Man suit.
I didn't know that came in a boy's medium.
This is a bad idea. Maybe we should go.
What are you talking about?
I don't know. I'm just feeling guilty, like I'm kind of sneaking around behind Penny's back.
We're not doing anything <laughs> wrong. We're just hanging out in a hotel lobby. Plenty of people do that. The businessmen, the high-end prostitutes.
That's a fun new game. C E O or ho?
No, this is wrong. Let's go.
Guys, guys, that's him. Be cool.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Cooler.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Uh, Mister Gates, I'm, I'm Doctor Leonard Hofstadter. We've actually met before.
Sorry, I don't remember.
You were so nice. I, I, it was really special to me because you've been such a big influence on my life. I mean, ever since I was a little kid, I've looked up to you like, like a hero.
Oh, now I remember. Would you like a tissue?
How about a hug?
How, how about a tissue?
Even if I wanted to introduce you, there is no room in his schedule. I mean, look.
Schedule bir isim. Amerikan İngilizcesinde schedule deniliyor. İngiliz İngilizcesinde ise schedule diyorlar. Ben genelde Amerikan İngilizcesini tercih ediyorum ve schedule diyorum. Schedule, plan, program demek. Fark etmişsinizdir bölümün başında Leonard Bill Gates'le görüşmek istiyor ancak Penny bunun gerçekleşmesini pek istemiyor ve bununla alakalı birçok bahane sunuyor. Even if I wanted to introduce you, there is no room in his schedule. Yani seni tanıştırmak isteseydim bile, seni tanıştırmak istesem bile programında hiç boşluk yok diyor.
Look at this itinerary.
Itinerary bir isim. Schedule kelimesine biraz benziyor ancak seyahat planı veya yol güzergahı anlamını taşıyor. Mesela bir vize başvurusu yaptığınızda detaylı seyahat planınızı isteyebiliyorlar. A detailed itinerary mesela. Burada Penny, look at his itinerary, yani Bill Gates'in seyahat planına bak diyor. Burada Penny yine haklı olarak tabii ki işi olduğundan dolayı Leonard'ın Bill Gates'le buluşmasını engellemeye çalışıyor. Ancak ne kadar başarılı olduğunu tabii daha sonra görüyoruz.
They're on the go all day long.
On the go bir idiom, yani bir deyim. Çok meşgul demek. I'll meet him at his hotel first thing tomorrow morning. Yarın sabah ilk iş olarak onunla otelde buluşacağım. They're on the go all day long. Bütün gün çok meşguller diyor Penny.
Proud of you.
Love you.
Burada fark etmişsinizdir, Leonard proud of you diyor ve Penny ona karşılık olarak love you diyor. Biliyorsunuz gramatik olarak, yani dil bilgisi açısından bir cümlede normalde özne bulunması gerekiyor, değil mi? Yani bu cümleyi normalde nasıl söyleriz? I'm proud of you veya I love you şeklinde. Ancak İngilizce'de bazen konuşma dilinde şayet bu eylemi siz gerçekleştiriyorsanız özne kullanılmıyor. Günlük konuşma dilinde özellikle. Birkaç başka örneğe daha bakalım sizinle. Trust you dediğimde I trust you, yani sana güveniyorum demek istiyorumdur aslında ama dediğim gibi özneyi kullanmıyorum. Didn't see you, seni görmedim. Tabii yine gramatik olarak I didn't see you demem gerekirken sadece didn't see you deyip mesajımı iletebiliyorum. Bir başka örnek, yeah, heard about it. Evet, duydum. Aklınızda olsun, siz de günlük konuşma dilinde bu şekilde cümleler kurabilirsiniz.
What would you do if you had a billion dollars?
What would you do if you had a billion dollars? Burada Raj, Howard'a if conditional second type'lı bir soru soruyor. Biliyorsunuz hep İngilizce derslerinde görüyoruz bu konuyu ve çok da kullanışlı bir dil bilgisi kuralı aslında. Başka bir örneğe bakacak olursak, if I were you, I would talk to her. Senin yerinde olsaydım onunla konuşurdum. If conditional second type'ı şimdiki zamanda farazi durumlarda kullanıyoruz. Yani unreal present dediğimiz durumlar. Raj da Howard da bunu kullanarak bir soru soruyor. bir milyar doların olsaydı ne yapardın? Howard'ın bir milyar doları yok. Farazi bir şekilde şimdiki zaman üzerine konuşuyorlar. Yani şu kadar paran olsaydı ne yapardın? Bu gibi durumlarda if conditional second type'ı kullanıyoruz. Howard da buna cevap veriyor. Same as Bill Gates. Try to make the world a better place. Bill Gates gibi yapardım. Dünyayı daha iyi bir yer yapmaya çalışırdım diyor. Sonra ekliyor. But I'd do it in a working Iron Man suit. Ancak bunu çalışan bir Iron Man kıyafeti içerisinde yapardım diyor.
I didn't know that came in a boy's medium.
Come in bir phrasal verb. Bu phrasal verb'i gördüğümüzde aklımıza ilk olarak içeri girmek gelebilir. Ve haklısınız da, come in phrasal verb'ünün birçok anlamı var. İçeri girmek de bunlardan biri. Ancak farklı bir alanda daha kullanılıyor. Tekstil ve kıyafet ürünleri ile ilgili konuştuğumuzda come in çok sıklıkla kullanılan bir phrasal verb. Örnek bir cümle üzerinden anlamını çıkarmaya çalışalım. Mesela this t-shirt comes in three colors dendiğinde sizce come in nasıl bir anlam taşıyor? Yani bu cümleyi Türkçe'ye çevirirsek nasıl çeviririz? Bu cümleyi bu tişörtün üç rengi var diye çevirebiliriz. Yani come in dediğimizde bir ürünün mevcut olduğu, yani bir ürünün var olduğu anlamı ifade ediliyordur. Howard ne demişti? bir milyar dolarım olsa Bill Gates gibi yapardım ve bunu bir Iron Man kıyafeti içerisinde yapardım. Howard biliyorsunuz kısa boylu biri ve zayıf. Raj da bunu tiye alıp I didn't know that came in in a boy's medium diyor. Yani o Iron Man kıyafetinin bir erkek çocuğu boyunda olduğunu bilmiyorum. Var olduğunu bilmiyordum diyor.
Guilty, like I'm kind of sneaking around behind Penny's back.
Sneak around bir idiom, yani bir deyim. Sessiz sessiz veya sinsice dolanmak demek. Videonun sonlarına doğru Leonard'ın biraz pişmanlık yaşadığını görüyoruz. Yani Penny'e haber vermeden Bill Gates'le buluşmaya çalışıyor. Bu konuda biraz pişmanlık duyuyor ve bunu belirtmek için I don't know, I'm just feeling guilty diyor. Yani bilmiyorum, kendimi suçlu hissediyorum. Like I'm kind of sneaking around behind Penny's back. Sanki Penny'nin arkasından sinsice iş çeviriyormuşum gibi hissediyorum diyor.
The businessmen, the high-end prostitutes.
High end bir adjective, yani bir sıfat. En yüksek kalitede demek. Nitelediği ismi hep en yüksek kaliteye veya maddi olarak en pahalı opsiyona, seçeneğe çeviriyor. Genelde kaliteli bir şey için yüksek meblağlar ödemekten kaçınmayan insanlara sunulan seçeneklerin başında getiriliyor. İşte high end şu, high end bu dediğimizde en yüksek kalitede olduğunu biliyoruz. Tabii ki bununla beraber fiyatının da yüksekliği beklenebilir. Leonard biliyorsunuz biraz pişmanlık yaşıyor. Howard ise we're not doing anything wrong. Yanlış bir şey yapmıyoruz diyor. We're just hanging out in a hotel lobby. Plenty of people do that. Sadece bir otel lobisinde takılıyoruz diyor. Yani birçok insan bunu yapıyor diyor. Ve burada birkaç örnek veriyor. The businessmen, iş adamları, the high-end prostitutes, en yüksek kalitedeki fahişeler diyor. Ve orada birisiyle de selamlaşıyor.
My life, I mean, ever since I was a little kid, I've looked up to you like, like a hero.
Look up to someone bir phrasal verb. Birine hayran olmak veya birine saygı duymak demek. Leonard Bill Gates'i gördüğünde çok duygulanıyor ve yavaş yavaş ağlamaya başlıyor. I mean, ever since I was a little kid, I've looked up to you like a hero. Çocukluğumdan beri size bir kahraman gibi hayranlık duydum diyor.
Would you like a tissue?
How about a hug?
How, how about a tissue?
How about bir kalıp. Birine bir teklif yapmak istiyorsunuz. Şuna ne dersin veya şunu yapmaya ne dersin? Veya buna var mısın? Şunu yapmaya, bunu yapmaya var mısın? Demek istediğinizde how about kalıbını kullanabilirsiniz. Leonard Bill Gates'i gördüğünde biraz duygulanıyor ve dediğim gibi ağlamaya başlıyor. Ve Bill Gates ona would you like a tissue diyor. Yani bir mendil ister misin diye soruyor. Leonard da bunu avantajına çevirip how about a hug diyor. Yani sarılmaya ne dersin diyor. Ve Bill Gates de yine aynı kalıbı kullanarak how about a tissue diyor. Yani bir mendile ne dersin diyor. Şimdi de aynı videoyu bir daha izleyelim ve gördüğümüz kelime ve ifadelerden sonra anlama oranımızın değişip değişmediğini beraber görelim.
Even if I wanted to introduce you, there is no room in his schedule. I mean, look, look at this itinerary. I meet him at his hotel first thing tomorrow morning. Then we're on the go all day long.
You're right, guys. This is her job. We need to respect that.
Thank you, honey.
Proud of you.
Love you.
I totally just saw what hotel he's staying at.
What are we waiting here for?
For Penny to walk down the stairs, get in her car, and drive away.
Right, smart. <clears throat> Is that long enough?
She's pretty quick. Let's go.
What would you do if you had a billion dollars?
Same as Bill Gates. Try to make the world a better place. But I do it in a working Iron Man suit.
I didn't know that came in a boy's medium.
Well, this is a bad idea. Maybe we should go.
What are you talking about?
I don't know. I'm just feeling guilty, like I'm kind of sneaking around behind Penny's back.
We're not doing anything <laughs> wrong. We're just hanging out in a hotel lobby. Plenty of people do that. The businessmen, the high-end prostitutes.
That's a fun new game. C E O or ho?
No, this is wrong. Let's go.
Guys, guys, that's him. Be cool.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Cooler.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Uh, Mister Gates, I'm, I'm Doctor Leonard Hofstadter. We've actually met before.
Sorry, I don't remember.
You were so nice. I, I, it was really special to me because you've been such a big influence on my life. I mean, ever since I was a little kid, I've looked up to you like, like a hero.
Oh, now I remember. Would you like a tissue?
How about a hug?
How, how about a tissue?
Gelin bu videoda gördüğümüz İngilizce kelime ve ifadeleri bir özet geçelim. Ne dersiniz? Schedule, plan, program. Itinerary, seyahat planı. On the go, çok meşgul. Come in, tekstil ürünlerinde kullanıldığında var demek. Sneak around, sinsice dolanmak. High end, en yüksek kalitede. Look up to someone, birine hayran olmak. How about bir kalıp ve ne dersin, şunu yapmaya var mısın demek.
Bu videoyu yararlı bulduysanız ve bu gibi videoların devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.